Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ikinci fiyat güncellemesi olarak Opel cephesinden de arkadaşlar indirim var. O da aynı Peugeot gibi en son ayın 21'inde yapmıştı ve 24'ünün gece geç saatlerini 25'e bağlarken bir indirim daha geldi. Bunu sizlerle hemen sıcağı sıcağına paylaşalım arkadaşlar takipçilerimiz için. Ama lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Opel Corsa ile başlayalım isterseniz. 1.2 75 beygirlik Essential Opel Corsa 359.900'den 341.900'e 18.000 zam. Elegance paketinde arkadaşlar 18.000 TL indirim. 1.502 beygir dizel 6 ileri manuel 404.900'den 384.900'e 20.000 indirim. Elegance paketine baktığımız zaman arkadaşlar, özür diliyorum, 1.200 beygirlik benzinli Edition Elegance 438.900'den 416.900'e 22.000 indirim. Aynı aracın Elegance paketinde 23.000 indirim. 1.230 beygirlik benzinli Ultimate EAT 8 498.900'den 473.900'e 25.000 indirim. Evet, 3 günde arkadaşlar 18.000 lirayla 25.000 lira arasında indirim olduğunu görüyoruz Corsa cephesinde. Engelli indiriminden de bu arabaların hepsi Corsa'lardan yararlanabiliyor arkadaşlar. Bu 473.900'ü biliyorsunuz arkadaşlar. Kuru hesaplarken bayiler bunları ellerinde araba olduğu zaman bunun defalarca gördük, size aynı fiyattan verebiliyor. Tabii ki bunu zamanla bekleyip göreceğiz reaksiyonlarla. Astra ile devam edelim. Astra 1.5 dizel arkadaşlar. EAT 9 bir modeli var zaten. 535.900'den 509.900'e gelmiş. 26.000 TL indirim var. Crossland'la devam edelim. B-SUV 1.230 beygir Essential Manual arkadaşlar. 445.900'den 423.900'e 22.000 indirim. Edition paketi 23.000 indirim. 1.230 beygir benzinli Essential'da arkadaşlar 474.900'den 451.900'e 23.000 indirim. Edition pakette 27.000 indirim. Elegance paketinde 26.000 indirim. Ultimate paketinde ise 28.000 indirim gözüküyor. 1.5 dizellerine baktığımız zaman Essential'da arkadaşlar 506.900'den 481.900'e 25.000 indirim. Edition pakette ise arkadaşlar 26.000, Elegance'da ise 27.000 TL indirim olduğunu görüyoruz Crossland'larda. Crossland'larda 3 günde 22.000 lirayla 27.000 ekstra indirim var. Grandland'la devam edelim. 1.230 beygirlik benzinli Edition Elegance Grandland 694.900'den 660.900'e 34.000 indirim. Elegance paketinde 734.900'den 698.900'e geldiğini görüyoruz. 36.000 indirim. 1.5 dizellerinde EAT 8'de arkadaşlar 719.900'den 683.900'e 36.000 indirim. Elegance paketi 38.000 indirim. Ultimate paketinde ise 41.000 TL indirim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar son durum.
Tüm modellerin fiyatları açıklandıkça sizlerle paylaşmaya ve düzenlemeye arkadaşlar haber vermeye devam edeceğiz. Özür diliyorum. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.